Evet, bir zamanlar burada bina vardı. Bugün moloz yığınına döndü. Bu arkadaşımız, bu kardeşimiz, bu dostumuz Üsküdar Belediye Başkanı'na gidince burada benim 10 dairem vardı, 5 dairem vardı, 7 dairem vardı diyemeyecek. Ne diyecek? Diyecek ki benim 500 metrekare tapum var, 1000 metrekare tapum var. Ben imar almak istiyorum. Ona göre imarını alacak. Sevgili Kiraztepe'liler, bugün 1151 ada 115 parselde çalışma yapacağız. Bu çalışmada vatandaşlarımıza dilekçe örnekleri dağıtacağız, broşür dağıtacağız. İmarın ne olduğunu anlatacağız. Tapunun ne olduğunu anlatacağız. Buradaki emsalimiz 1,5'a geliyor. Her 100 metrekare 150 metrekare inşaat hakkımız var. Her daire için tapunuzu 100 metre yakın yapın. Bugün gerçekten söylüyorum, tapular çok ucuz. 1800-2000 lira arasında, kaçırmayın, tapu alın. Tapularınızı tamamlayın.